Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa seksen sekiz, seksen dokuz, doksan ve doksan birinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz saf maddeler. Sinemaya gitmek için bilet satın aldım ama filmin başlamasına daha bir saat vardı. Ben de etrafı biraz gezeyim dedim. Karşıma birçok mağaza çıktı. O mağazaların içinde gerçekten onlarca ürün vardı. Bir an bu kadar çok çeşit ürünün yapısında acaba hangi maddeler var? Bu ürünlerin yapısındaki maddeler aynı mı yoksa farklı mı diye düşündüm. Çocuğun düşündüğü soruları tahmin ediniz ve tahminlerinizi arkadaşlarınızla tartışınız. Acaba bu ürünlerin yapım aşamaları neler? Ham maddesi hazırlanır, şekil verilir, ambalajlanır. Bu ürünler nasıl bozulmadan bu kadar uzun süre dayanabiliyor? Yüksek ısı ve sıcaklık verilerek. Ürünlerin içeriğini kim belirliyor? Ürünler denetleniyor mu? Ürün denetçileri tarafından denetlenir. Günlük yaşantımızda karşılaştığımız maddelerin bazılarının kullanım alanları ve modellemeleri aşağıda verilmiştir. Bazı modellere bakarak bu maddenin atomik veya moleküler yapı olup olmadıklarını sınıftaki arkadaşlarınızla tartışınız. İyot ve brom moleküler yapılı, diğerleri ise atomik yapılıdır. Bileşiği oluşturan elementler istenildikleri oranda birleşebilir mi? Bileşiği oluşturan elementler istenildikleri oranda birleştirilebilir. Zaten farklı ürünler ve formüller de bu yolla elde edilir. Bileşiği oluşturan elementler bileşik oluşumundan sonra hala kendi özelliklerini gösterir mi? Bileşikleri oluşturan elementler bir araya gelerek kendi özelliklerini kaybederler. Fakat karışımları oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.